Merhabalar. Bugün Rabia Nenk'le Remax İlyada'dan öncesi ve sonrasını konuşacağız ve süreç içindeki gelişimini öğreneceğiz. Hoş geldiniz Rabia Hanım.
Hoş buldum, merhabalar Nilüfer Hanım.
Merhaba. İsterseniz direkt sorularla başlayalım.
Tabii ki.
Tamam. Remax İlyada'dan önce neler yapıyordunuz?
Remax İlyada'dan önce iki çocuk annesiydim. Evimle ve çocuklarımla zaman geçiriyordum. Bunun yanında pazarcılık yapıyordum ben öncesinde. Pazar tezgahım vardı. Haftada bir iki gün pazar tezgahımda çalışıyordum ve çocuklarımla ilgileniyordum.
Peki. Remax İlyada'ya başlamanıza etken olan faktörler, Remax İlyada'yı nasıl tanıdınız? Onlardan bahseder misiniz?
Kuzenim vesilesiyle tanıştım ben Remax ailesiyle. İyi ki de tanışmışım. Bu ailede olmaktan çok mutluyum.
Biz de gayet memnunuz aramızda olmanızdan. Daha önce tecrübe etmediğiniz bir işi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Buraya geldiğinizde ilk kaygılarınız nelerdi?
Tabii ki hiç bilmediğiniz bir yolun başındasınız. Becerebilecek miyim, başarabilecek miyim, insanlara verimli olabilecek miyim? Bunların hepsi kafanızı kurcalayan büyük soru işaretleri. Ben de bu korkularla başladım tabii ki.
Anladım. Peki aldığınız eğitimler kaygılarınıza, gelişiminize faydalı oldu mu? Kaygılarınızı aşmanızı sağladı mı?
Mutlaka, şöyle ki, hani, işi hiç bilmeyen bir insan olarak bu sürece başlıyorsunuz ve o kadar güzel bir yol almanızı sağlıyor ki aldığınız eğitimler hem broker'ınız hem ofis sorumlunuz tarafından. Hani, bir deniz feneri düşünün, gemilere yol gösterir. Aynı o şekilde yolumuzu bulmamıza yardımcı oldular. Biz de bu noktalara gelmeyi başardık.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki sizi en çok etkileyen deneyiminizden bahseder misiniz?
Benim ilk portföyümdü. İzmir'den bir hanımefendiyle tanıştım. Kroba'da 2 tane arsası vardı. Uzun yıllar kendi satmaya çalışmış, satamamış. 2 arsasını da satmak nasip oldu, sattık. Şu an çok güzel bir dostluğumuz var. Çocuklarıyla da kendisiyle de hâlen görüşüyoruz. Bu benim için güzel bir şey. Yani hem onun hayatına dokunmuş olmak hem de güzel bir dost edinmiş olmak beni çok mutlu etti açıkçası.
Ne güzel. O zaman ilk portföyünüz, ilk müşteriniz, ilk işleminiz ve ilk kazancınız size neler hissettirdi? Sırasıyla bunları bir alabilir miyim?
Şöyle ki ilk satışım benim Almanya'dan bir müşterimeydi. Onun yeri bende çok ayrıdır, unutulmaz. Çünkü evi hiç görmeden aldı. Sadece benim sözüme güvenerek, yeri hiç bilmeden, konumu bilmeden, mülkü bilmeden aldı. Gördükten sonra, birebir tanıştıktan sonra da çok beğendiler. Bu süreç tabii ki beni çok mutlu etti. Çünkü insanlara güven aşılamayı başarmışım. Bunun yanı sıra kendi paranızı kazanmış olmanın verdiği keyif tabii ki bambaşka.
Anladım. Ne hissettiniz ilk kazancınızı elinize aldığınızda ya da hesabınızda gördüğünüzde?
Ya, o kadar büyük bir heyecandı ki hele o dönemde, çok problemli bir süreç içerisindeydi ama çok güzel bir dokunuş oldu hayatıma gerçekten. Çocuklarıma sözüm vardı, bu sözümü yerine getirdim. Bu da beni çok mutlu etti tabii ki.
Ne kadar güzel.
Peki, bu işin emlakçılıktan farklı bir meslek olduğunu ilk ne zaman anladınız?
Şimdi şöyle ki, aldığımız eğitimlerin en başından itibaren Remax ailesinde hep etik değerler ve şeffaflık ön plana çıkıyor. Bize sürecin en başından itibaren aldığımız eğitimlerde hep güven, karşılıklı güveni, şeffaflığı aşılıyorsunuz. Bu süreçte insanlara sonuna kadar, işlemin en başından en sonuna kadar omuz omuza beraber gidiyoruz. İnsanlar açısından da bizim açımızdan da bu süreci beraber sonlandırmak çok güzel, çok mutluluk verici bir durum.
Alıcılara da satıcılara da full destek veriyorsunuz yani.
Kesinlikle. Kesinlikle sonuna kadar beraberiz.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki Remax'tan önceki ve sonraki Rabia'dan biraz bahsedebilir misiniz? Yani geldiğinizde A noktanız ve şu anki noktanız arasındaki farkı.
Remax'ten önceki Rabia sadece iki çocuğuna bakan bir ev hanımı, bir anneydi. Ama şu süreçte kendini geliştirmiş, kendi parasını kazanabilen, insanların hayatına dokunuşlarda bulunabilen, onları hayal ettiği mülklere, evlere, arsalara kavuşturabilen gayrimenkul danışmanı var. Bunu da aldığı eğitimlerle bugünlere kadar getirmiş bir kadın var karşınızda. Bu da benim için çok güzel bir şey.
Peki, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Kafasında iş kurma düşüncesi olan kişilere
Hı hı.
bizimle çalışmayı önerir misiniz? Bir danışman olmayı önerir misiniz?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu kadar sağlam ve köklü bir firmayla başarıya ulaşmamaları imkansız. Aldığınız her eğitim sizi sonuna kadar destekleyecek ve sizi bir nefer haline getirecek. %100 tavsiye ediyorum herkese.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ailemize iyi ki geldiniz.
İyi ki varsınız.
Hoş geldiniz. Çok güzel bir renk kattınız. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkürler.